Arkadaşlar selamlar. Bugünkü konumuz yine bir X S S zafiyeti. X S S zafiyeti bulunan bir zafiyetli kodu analiz edeceğiz. Ama bunun diğer X S S zafiyetlerinden farkı, burada bir Content Security Policy header'ımız var ve onu bypasslamamız gerekiyor. Size bu yüzden bu video içerisinde önce Content Security Policy'nin ne olduğunu anlatacağım. Sonra burada kullanılan nonce kavramından bahsedeceğim ve ardından X S S zafiyetini birlikte analiz edip hatta exploit edeceğiz. Videoyu geçmeden her zamanki hatırlatmamı yapayım. Bunu niye yapıyorum? Çünkü genelde izleyenlerin çoğu abone olmadan izliyor. Yani sırf bir hatırlatma amaçlı. Eğer videolar hoşunuza gidiyorsa abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi gelin şimdi videoya geçelim. Evet, gördüğünüz gibi zafiyetli kodum önümde açık. Ee, önce kodu analiz edeceğiz. Ardından dinamik olarak zafiyeti istismar edeceğiz. Şu an gördüğünüz gibi burada bir fonksiyonum var. Get nonce adlı bir fonksiyon ve bu random yirmi karakterden oluşan yirmi bytes, yani aslında yirmi karakter, yirmi karakterden oluşan bir base altmış dört oluşturup bunu bize veriyor. Ve daha sonrasında bunu alıp şurada gördüğünüz gibi Content Security Policy header'ı içerisinde veriyor. Hatta hemen size bunu şurada göstereyim. Şu an bakın, sayfayı yükledim. Header'larda Content Security Policy header'ına bakalım. Response header, Content Security Policy. Şu gördüğünüz kısım o rastgele oluşturulan base altmış dört, yirmi karakterlik bir base altmış dört. Ee, yirmi karakterlik base altmış dört çok doğru bir ifade olmadı. Yani burada yirmi karakter oluşturuyor rastgele. Daha sonrasında onu base altmış dörde dönüştürüyor. İşte nonce ise o. Nonce'ın olayı ne? Content Security Policy'nin olayı ne? Şimdi size bundan bahsedeyim. Content Security Policy o sayfada kullanılan içeriklerin hangi durumlarda sayfada yansıtılıp yansıtılamayacağını belirtiyor. Örneğin şu an burada şunu demiş. Script taglerinin source'u nonce üzerinden kontrol edecek ve sadece nonce'ı şu olan scriptlere izin ver. Yani şunu diyoruz. Siz bu sayfaya yüklediğinizde bu sayfaya sadece nonce'ı şurada belirtilen script tagleri yüklenebilecek. Onun dışındaki diğer script taglerini yüklemeyecek. Daha doğrusu yükleyecek ama execute etmesine izin vermeyecek. Yani bu script'in içeriği, bunun içeriği execute edilmeyecek. Ki eğer şuradaki nonce bunun nonce ile eşleşmiyorsa. Yani şu Content Security Policy içerisinde belirtilen nonce ile script'in nonce'ı birbirine eşit olması lazım. Bunu anladıysak şimdi gelin zafiyetin kaynaklarına noktaya geçelim. Burada H T M L sayfamızı oluşturuyoruz. Title'ı title'ı geçtim. Şimdi şurada isset ile get message var mı? Yok mu? Message adında bir parametre var mı? Ona bakıyoruz. Eğer message yoksa default value olarak, yani varsayılan değer olarak session expired gösteriyoruz. Burada yaptığımız şey şu. U R L'de message adına bir parametre bulunuyor mu bulunmuyor mu bunu kontrol ediyoruz. Eğer bulunuyorsa olduğu gibi bu message parametresinin değerini gösteriyoruz. Eğer bulunmuyorsa da session expired'ı gösteriyoruz. Bakın, bakamadınız.
Şu an U R L'de herhangi bir message parametresi bulunmadığı için ben sayfayı yenilediğimde buradaki default value olan, varsayılan değer olan session expired görüyoruz. Ama eğer ben şuraya gelip message hello diye mesela bir message eklesem doğrudan bunu gösteriyor. Burada bir zaten bir H T M L injection zafiyeti var. Mesela H bir test yazdığımda onu H bir olarak yorumluyor. Ama ben buraya gelin mesela H T M L injection gördüğüm zaman doğrudan şunu düşündüm. Lan ben buraya gelip script yazsam acaba ne olacak? E, hiçbir şey olmadı. Niye olmadı? Konsoldan bakalım. Diyor ki senin bana verdiğin script, yani şurada verdiğin script, ben bunu buraya eklemeye çalıştım. Burada message yerinde bunu yazdırmaya çalıştım script olarak ama execute edemedim, izin vermedim buna. Niye? Çünkü Content Security Policy'ye aykırı bir şey bu. Bu yüzden ben buna izin vermiyorum hocam diyor. Peki bunu geçmenin bir yolu var mı? Var. Nasıl var? Şimdi gelin ona bakalım. Burada bir hidden input'umuz var ve I D'si host. Onun value'su bizim sayfaya istek atarken kullandığımız host header'ı. Bakın hemen. Bakamadınız. Yine yanlış yere açtım çünkü. Elementlere gelelim. P scripts. Bakın şu host'un value'su ne? Localhost beş bin. Çünkü benim sayfaya istek atarken kullandığım host da localhost beş bin. Bunu buradan çekip P H P ile çekip doğrudan buradaki input'un içerisine value olarak yerleştiriyor. Tamam, bu cepte. Şimdi aşağı inelim. Script'in nonce'ını oluşturmuş. Nonce'ı yukarıdan gelen nonce. Hemen bunu da hatta size tekrar kod üstünden göstereyim. Bakın script'in nonce'ı Content Security Policy içerisinde bulunan nonce. Content Security içerisinde beş J F dört ile başlıyor. Buradaki de beş J F dört ile başlıyor. Aynı nonce. Bu da cepte. Şimdi burada U R L params adında bir değişken oluşturmuşuz. Bu bir U R L search params objesinden oluşuyormuş. Bu bir JavaScript interface'i ve bizim şu U R L'deki parametreleri yakalayabilmemizi sağlıyor aslında JavaScript tarafında. Şurada da logout'a bakmışız. Eğer U R L parametrelerinde logout varsa true, şu kısım true olacak. Yoksa zaten false. Yani iki seçenekten biri olacak. Eğer varsa true, yoksa false dönecek şu kısım. Yani şu an U R L'de logout parametresi bulunmadığı için doğal olarak şu logout'un değeri false. Yani şu bloğun içerisi şurası false. Doğal olarak bu if bloğuna girmeyecek. Peki ben buraya gelip şöyle logout eklesem Logout'u şu başa ekleyeyim. Şu script sıkıntı çıkarıyor. Logout ve logout. Mesela direkt sadece logout da ekleyelim. Session expire, expired dedi. Logout true yazıp buna bir değer atalım. Yani logout. Bakın, you have successfully logged out dedi. Bunu da nereden çekiyor? Burada check logout nokta J S adında bir dosya var. Onun içerisindeki JavaScript kodunu aslında burada gösteriyor. Şimdi size onu zaten nereden geldiğini göstereceğim. Logout parametresi setlendiği için, ayarlandığı için gitti bu if bloğunun içerisine girdi. If bloğunun içerisinde host adında bir değişken var ve bu değişken D O M'dan geliyor. D O M'da I D'si host olan elementin value'sunu alıyoruz. Bakın, şu an D O M'da I D'si host olan ne var? Sadece şurası var. Yani bu input'un I D'si host olduğu için biz onun value'sunu alıyoruz. Onun value'su ne? Bakın, input'un value'su ne? Localhost beş bin. O zaman buradaki script'in source'u da ne olmuş oluyor? Localhost beş bin check logout J S. Yani burada bu noktayı yakaladınız mı bilmiyorum. Bizim burada kontrol edebileceğimiz başka bir şey daha var. Şuradaki host değerini kontrol edebiliriz. Yani şu elementin value'sunu bir şekilde değiştirebilirsek buradaki host elementinin e, host element diyorum. Buradaki script elementinin kaynağını da değiştirebiliriz. Mesela biz saldırgan olarak kendi web sitemizdeki bir JavaScript dosyasının burada çalıştırılabilmesini sağlayabiliriz. Ama bunu yapabilmemiz için şuradaki input'un value'sunu değiştirebilmemiz lazım. Ama bunu değiştiremiyoruz. Buna izin vermemişler. Yani ben gidip şunu şurada değiştirebilirim elle veya Burp'le istek atarken değiştirebilirim ama bu self X S S olacak. Başka kullanıcıları kandıramayacağım. Sadece kendimde bu işe yarayacak. O yüzden bu pek geçerli bir güvenlik açığı olmaz. Ama bu başka bir şey yapabiliriz. Ne yapabiliriz? Biz buraya H T M L elementi gönderebiliyoruz, değil mi? Az önce bir H bir elementi gönderdim. O zaman ben buraya başka bir input elementi göndersem, onun da I D'si host olsa, o yukarıda görüntüleneceği için, yani şurada bulunacağı için ve H T M L'de e, tüm işlemler yukarıdan aşağıya ilerleyeceği için şurada D O M arama yaparken e, bu tree yapısında, yani ağaç yapısında ilk başta yukarıda benim ona vereceğim, şurada benim ona vereceğim input bulunacağı için, hatta göstereyim. Ben mesaj olarak input verdim. Ne oldu? Input'u aynen böyle yazdı. Ama value'sunu değiştirdim. Value'sunu request nonce yapmadım. Onun yerine mesela evilsite nokta com yaptım. evilsite nokta com yaptığımda ne olacak? Gelecek şu an. Gidecek sayfada host I D'si host olan element arayacak. Yukarıdan aşağı indi, böyle okuyor. Burada yok, burada yok, burada yok. Aa, burada bir tane var diyor. Host I D'si host, tamam, eşleşti. Value'su neymiş? evilsite nokta com. Bunu al hocam diyecek. Bunu alacak böyle. Sonra gelecek. Şuraya bunu alacak. Labs yapıştıracak. Artık host evilsite nokta com. Bulduğu için alttakine hiç bakmayacak bile. Sonrasında ne yapacak? Bir script element oluşturacak. Script'in nonce'ına, şu oluşturduğu script'in nonce'ına şu an içerisinde bulunduğu script'in nonce'ını atacak. Bunu şuradaki e, current script nokta nonce ile yapıyor. O anki script'in içerisinde bulunduğu script'in nonce'ını alıp şu yukarıda oluşmuş olduğu script'in nonce'ını atıyor. Doğal olarak Content Security Policy'ye de uygun olmuş oluyor bu nonce. Çünkü buradaki iki nonce da şu an şurada oluşturulduğu script'in nonce'ı da Content Security Policy içerisinde belirtilen nonce olduğu için eşleşecek ve herhangi bir problem oluş olmayacak. Sonrasında o script'i oluşturacak ve script'in kaynağı şu host olacak. Host check logout J S. E, bu host neydi? Benim verdiğim host'tu. Yani aslında şurası şöyle olacak. Doğal olarak arkada şöyle bir H T T P S dönecek. Arkada evilsite nokta com check logout check logout J S'e bir H T T P S'ye gidecek. Yani artık tamamen saldırgan tarafından kontrol edilebilen bir sitede bulunan, tamamen saldırgan tarafından kontrol edilebilen bir JavaScript dosyasına istek attırmış olacağım ben bu web uygulamasına. Yani artık X S S zafiyeti oluşabilecek. Ama bunun için gidip saldırganın kendi web sitesinde şöyle bir dosya oluşturması ve içeriğini doldurması lazım. Ben yaptım bunu. Şöyle bir şey yazdım. Hemen gelin bunu bir birlikte bakalım. Şu an bu benim saldırgan e, web uygulamam elli beş sıfır bir portunda ayakta. Bakın. Ve check logout J S adında bir dosya var. İçeriğinde de az önce gösterdiğim gibi hack yazıyor. Şimdi ben buraya geldim. Logout to true yaptım. Hop, şunun içine girdi. Bir eski haline getirelim. Aynen. Şunun içerisine girdi. Logout true. Şimdi burada I D'si host olan element arayacak. Ona ben vereceğim I D'si host olan elementi. Şuradan şunu kopyalayalım. Gelelim şuraya. Message message eşittir hidden chartchurt. Hidden olmasına gerek yok. Ekranı görelim hatta burada. Bir enter'layayım. Bakın evilsite nokta com buraya geldi. Network'te istek attığını göreceğiz. Bakın istek atmış ama bulamamış. Çünkü böyle bir şey yok. Ama şu an şu value'yu benim yan tarafta localhost'umda host ettiğim şu host bilgisini verirsem Hacked. Gitti, benim şuradaki JavaScript dosyam çalıştı ve artık X S S zafiyetini tetiklemiş oldum. Yani şu U R L'i alıp herhangi bir kurbana atarsam o adam bu U R L'e tıkladığı an onun session cookies'ini çalabilirim. Content Security Policy'nin önemini anlamak adına çok güzel bir zafiyetli kodmuş. Hani diğerlerine göre ben bunu daha çok beğendim. Umarım sizin açınızdan da aydınlatıcı olmuştur. Eğer öyle olduysa beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere.